Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere beş Ekim tarihli Hrum Telegram botunda bulunan günün sözünün cevabını vermek istiyorum. Arkadaşlar daha öncesinden kanalımıza abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Şimdi görevler bölümüne gidiyoruz. Arkadaşlar her gün günlük ödülünüzü alın. Bunlar yeni aktifleştirilen özellikler botta. Bir de yeni olarak günün sözü eklendi, eklendi arkadaşlar. Dün başlamışlardı sanırım. Bugün de ikinci gün oluyor. Yani beş Ekim tarihli günün sözü. Burada bizi bir soru, soru değil de aslında bir söz karşılıyor arkadaşlar. Sessiz kalıp aptal sanılmak, konuşup tüm şüpheleri ortadan kaldırmaktan iyidir. Bu alıntının yazarı kimdir şeklinde sorulmuş. Cevabı arkadaşlar Abraham Lincoln yazıyor burada gördüğünüz gibi. Biraz bekleteyim, olduğu gibi yazın arkadaşlar. Daha sonra da cevabı kontrol et deyip ödülünüzü alacaksınız. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.